Yeni video yayınıma hoş geldiniz. Şu anda yine Erzurum İş Merkezi'ndeyim.
Başladım ya.
Video. Bende
Ama çok uzun sürüyor. Kısa şey etmem lazım. Aleykümselam Batu Bey. Sağ olayım kardeş, sen nasılsın?
Eyvallah.
Evet, çok şükür. Şunu devam edir mi? Bence durdur, uzun.
35 abi. Kesenize bereket.
Şu anda bulamıyorum. Başlamadı mı?
Bu başlamadı.
Başlamadı he. Baktım fazla var ya, kırmızı fazla. İyi bir şey aslında. Bugün gelecektim, bayram üstüydü. Vatanımıza. Hiç gelemedim. O benim şarjım bitecek bu.
Kendinden power bank alsan ne olur ki?
O ne?
Bataryalardan.
Ha, onlardan.
He, bunların küçükleri var.
Ya işte akşam taksak. He, onların küçükleri var.
Bunların 10.000 wattlığı var. Alırsan ondan bir sefer doldurursan. Ama o kadar küçükleri var onların. Ceban koy.
He.
Samsun'dakiler ne diyor?
Samsun'da kız görmüş, baba diyor, açmış ille gülüyor. Baba diyor, YouTube'da sen. Doğru yayınlamışsan ya.
He. Sen ne dedin?
Dedim öyle, bundan sonra kızım sosyal fenomen olacak, haberin olsun. Bugün de o şeye çıktım, Arif Arifoğulları var bir tane. Başka var. Ramazan.
He.
O da Lale Paşa'nın orada şey yaptı. Röportaj. Şey, az cüre diyeceydim, az daha bu kahve oldu, unuttum ya.
Koyu vurdum.
He, iyi. Bu kahveyi seviyorum. He, biraz bu ara şey olmuş. Renkleri. Ben bunları aldığımsa sapsarıydı. Aldım hemen götürdüm boyacıya. Dedim bunları ile boyadarsan kahverengi olur.
Abi.
Ayakkabıların yerine diyor.
He abi. Şimdi koçum bak bunlar ayakkabı. Bu da bez. Ha tane var. Bak bunu benimkinlere bunu sar. Güzelce tezeden. Ondan sür o şeylerini. En koyucu ben dursun. Ayakkabıyı da koy o tarafa. Ha?
Hayatta sevmediğim insanlar öyle calidir ki bunu yıkarım ben.
Hocam neyse. Orada bir parça yemek.
Heh.
Sen de yedirebilirim hocam.
Buralarda buralarda nereden yiyorsun ya?
Abi Hacı Mustafa vardı eskiden.
Bizim ben bunu yıkarım.
Ben orada içerdim zaten. Ben ha.
Ha Biraz gazasından da uzun boylu
Ha. Ha.
Şey, nereden de getir bir şeyler arabası ya?
Ya o evde yeri hocam bize getir götür ya.
Neye arabam vardı hele ben?
Ölçü mü? Kaba bir herif.
Ha o koyacağım ben yapmadım
Ha ya ne diyor? Ne diyeyim? He. Epeydir yani dur hadi.
Bir de şarabı koydum oraya.
Ya çabuk.
Ya tamam nasıl olur?
Ömer Usta, ama besi ben ne edeceğim?
Ya. Onu işte evine o elindeki gibi saracaksan onun cilasını süreceksin.
İyi. İyi. Niye sen ayakkabıların özel mi? Benim bezimi beğenmiş.
Güzel. İslam'ı üşütmüşler böyle benden. Düzelmesi lazım.
O kadar titiz bir adam ki.
Değil mi? Üstüne başına baksana. Terzi mi o?
Terzi.
Onu yaptığı malzeme elbise ya.
Bir gün ayakkabılarını boyadım. Bunun gibi bir tane daha şeyli var. O sefer ayakkabıları var bu renkte. Ya ne kadar dikkat edirsen et. Yolda gelsen bilmem neysen, çamurda mamurda o ayakkabıları karardı mı kurtaramıyorsan. Boyadım, ondan sonra götürdüm. Onu beğenmedi. Olsun dedim, ses çıkartmayın. İkinci gün, üçüncü gün biraz muhabbete daldık. Ondan sonra dedim ki madem bu kadar dedim titizsen, alırsan kendin dedim güzel bir tane siyah ayakkabı. Ne boyacıyla uğraş, ne de dedim kendin uğraş. Ya ben de siyah ayakkabıyı sevmiyorum. Niye? Siyah ayakkabılar dedi kara lastiğe benzer. Kapıdan çıktım dışarıya. Ertesi gün geldi ayakkabıları boyatacak, yine langur lungur dedim. Bir dedim ayakkabıyı boyatır. Getirmiş çarıkları al boya. Uy. <laughs>
Benim ayakkabılarım da boyasız değil mi?
Hı.
Şeyden, cüzlük ya bunlar şey, yazlık ya. Cüzden ele kalmış. Aslında ben sezonu biten ayakkabıyı boyadıram da bunları nasıl boyasız koymuşum. Yani bu botları boyadın ya, götürdüm hemen kaldırdım baharı.
He.
Şey, seneye cüz. Boyaları gitmeden dedim bunları koy.
Bir gün de buna dedim ki senin için dedim gideceğim dedim sana fırça alacağım. Bu boyayı alacağım, süngerini alacağım. Kadifesini dedim sen halledersen cilabesini dedim ayarlarız. Ondan sonra dedim gözünün önünde ayakkabıyı boyarım. Sonra gelip dedim bana kızma. Bu boyayı dedim, aldığım malzemeleri dedim sen dükkana koyarım. Bunu sadece dedim sen ayakkabına kullanırım. Böyle böyle Kaç lira dedim, fırçanın biri 350 lira. 75 lira boya, 100 lira da cila, 50 lira da sünger, <laughs> kardeş. Niye ne oldu?
Sabahtan F-16'lar niye dolandı haberiniz var mı?
F-16 değilmiş o. Benden bu şeyi yaptırıymış herhalde.
Onlar neye biliyor musun? Azerbaycan bugün Ermenistan'ın işgalinden kurtuluş günü oradan sınırdan şey etti, onu kutladılar. Birlik beraberlik.
Ama şimdi burada değildi ki.
Yok burada internet.
Erzurum semalarında tamam benden bir şey gösteriyor yok.
Yok burada işgal öyle yazıyor.
Ama o evdeydim ben, sesler F-16 sesi.
Ama Ermenistan'ın oradan olmuş, sınırdan şey.
Selam Murat'ım, selamünaleyküm.
İşgalini kutluyorlar.
Numarası var mı senin?
Aleykümselam. Kimi?
Murat.
He. Önce bir selam ver de.
Ha dedim selamünaleyküm.
Verdi.
Dedi mi?
Bak görürsen.
Mimarsızla kolay kolay selam vermiyor.
Görürsen bak hemen günahımızı alacak.
Ne etsem?
Tamam.
Orada öyle yazıyor. Ermenistan işgalinden kurtuluşunu şey yani. Azerbaycan'ın
Doğrudur. Ona baktım şey, jest hesabı
işgali. Oradan hareket etmişler ya.
İş yok mu senin? Ne iş yok mu?
532
Biraz iş var da çalışacak.
532 634 24 20 ne dersen yeter ha.
Tamam. Güzel ya araba ya.
Git biraz da şeye şaşır.
Ne?
İzdivaca. Ne yapayım?
Senden insan öğrendi niye iş çekecek?
Ben şaşırmışım. Vallahi ben evden çıkmıyorum.
Ağabeyim de öyle Ilıcalılara benzer ki.
Abdest sayılam gel
Neresinden?
Mimar.
Bu.
Tamam mı?
O tamam. Bunu al.
Ya benim o ayakkabım buralar yükseklik. Burayı kaldırınca buraları ekir.
Benimki de aynı.
Sen de mi? Özel yaptırdım o şeyde o yine tutmuş sivri burun ayakkabı yapmış. Bunları neydim ben ya?
Ele. Ele tam da ayağa gidecek ayakkabı.
He, sipsivri. Bir de o da. Yüzü yapmış bir ama. Ben onları giyeyim, bunlara sizin şokolat yiyecek bir şey. Tam bile tam parmağımın ucu ha. Evet, Osman Bey'e teşekkür ederiz. Ayakkabılarımızı güzel boyadı. Erzurum'da tercih edilecek bir usta.
Bir video yayının sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.